Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte SengSo markasının Magic Clock dört çarpı dördünü aldım. Bunun kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Daha fazla böyle video için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi videoyu açalım. Evet arkadaşlar, şöyle kutuyu açalım. Kargocular getirirken bayağı yıpratmış kutuyu ya. Şöyle bunu heh. Şöyle bir ambalajda geliyor arkadaşlar, çok güzel. Ama tek yönlü olması kötü olmuş. Diğer yönde bir şey olabilirmiş. Sonra da içinde bir de arkadaşlar ne var bu? Nasıl çözülür kağıdı mı? Evet arkadaşlar, galiba nasıl çözülür kağıdı bu arkadaşlar. Evet. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şunları kaldırayım. Şöyle. Evet arkadaşlar, kaldırdım. Şöyle tutayım düz. Görünüşü bayağı güzel arkadaşlar. Kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Ama bayağı güzel gözüküyor arkadaşlar. Tuşların hissiyatı çok iyi. Ya hiç plastik hissiyatı gelmiyor arkadaşlar. Bayağı güzel yapmışlar. Tutma yerleri var arkadaşlar. Biraz pis gelmiş galiba, açılmış daha önce. Ama sıkıntı değil. Güzel yine de. Şöyle hepsini kaldırarak bir çevirek. Evet, güzel olur arkadaşlar çevirmek. Ama e, çevirme yerlerini daha iyi yapabilirlermiş. Böyle delikli yapmışlar. Aslında iyi ya, iyi. İki yüzey olarak burası böyle. Diğer yüzey de böyle arkadaşlar. Ben en çok bu yüzeyi sevdim. Diğer yüzey biraz fazla açık kalmış. Ama burası baya güzel. Evet. Arkadaşlar çok hızlı dönüyorlar gerçekten. Bu bayağı iyi yani, kısa sürelerde yapabiliriz. Hatta sizlerle bir çözüm yapmak istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk çözümü olarak kırk üç elli iki yaptım. Bayağı güzeldi çözüm. Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi bu videoda SengSo markasının Clock'unu inceledik. Almanızı öneririm, bayağı kaliteli bir küp. Yani bununla bayağı rekor kıracağımı düşünüyorum. Yarışmada da ilk yüze girme hedefim var. otuz saniyelerde çözebilirsem çok iyi olur. İlk çözümümde kırk üç yaptım. Bakalım yarışmada filan kaç yapacağım arkadaşlar. Yarışma vlogu da yakın bir zamanda gelecek. Daha fazla böyle video için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.